Profesyonel futbol A takımımızda Konyaspor ile oynadığımız karşılaşmanın son dakikasında sakatlık problemi yaşayan futbolcumuz Livakovic'in MR görüntülenmesi gerçekleştirilmiştir. Sağ arka adalede yırtık ve kanama teşhisi konulan oyuncumuzun tedavisine başlanılmıştır ifadesi var LIVAKOVIC için.
Oo.
Sağ arka adalede yırtık ve kanama teşhisi konulduğu bilgisini de ifade edelim. Biraz sonra ne kadarlık bir süre sahalardan uzak kalacak onu da sizlerle muhabir arkadaşımız Esra Köse tarafından paylaşırız. Ama bu sıcak gelişmeyi bir son dakikayı da sizlere iletmiş olalım. Fenerbahçe'den LIVAKOVIC açıklaması geldi.
Yeni çıkmıştı sakatlıktan.
Evet.
Yeniden sakatlanmış ki bu arada maçta galiba gelip kenarda böyle sağ arka adresine gerçekten bir tedavi uygulanmıştı sağlık heyeti tarafından. Başakşehir maçında da ortada hiçbir şey yokken bir kale vuruşunda sakatlanmıştı. Onu da yine burada konuşmuştuk.
Evet.
Neden bu tip sakatlığı son dönemde sık yaşıyor LIVAKOVIC? Onu da çok merak ediyorum açıkçası. Geçmiş olsun diyelim. İrfan Can Eğribayat yine muhtemelen yaklaşık 2-3 hafta minimum kaleyi devralabilir.
Şimdi tabii net bir yine ortalama bir hafta tarih izleyenlerle paylaşacağız.
En azından ilk etapta gördüğümüz. Hı.
Şu anda biraz sonra Esra Köse bizlerle birlikte olacak, istihbaratı elde etti. Tabii doktorlara hemen soruyoruz. Hani ne kadar bu sakatlıkta ne kadar uzak kalınabilir?
Yani derecesi belli değil herhalde.
Orada bir ortalama bir tarih veriyorlar bize.
Yani ikinci derece vesaire, hani dereceyle alakalı bir bilgilendirme yok ama ciddi bir şey gibi durmuyor.
Evet.
Yani maksimum 2 hafta, 3 hafta gibi duruyor.
Yine
İrfan Can Eğribayat formaya yakın olduğunu söyleyebiliriz.
İşte yani ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Bu tip şampiyonluk yarışında olan takımların ikinci kalecisinin, hatta yeri geldiğinde üçüncü kalecisinin, dördüncü stoperinin genel planlamanın.
Daha yeni de sakatlıktan çıkmıştı.
Evet. Yani Konya maçında ilk defa 11'e dönmüştü sakatlıktan sonra.
Daha yeni yani. Esra telefon hattında, HT Spor muhabiri Esra Köse bizlerle birlikte. Esra hoş geldin. LIVAKOVIC ile ilgili bilgiler sen de, seni dinliyoruz.
Teşekkürler Deniz Biricik. Tekrardan iyi yayınlar. Trendyol Süper Lig'in 19. haftasında Konyaspor ile oynanan karşılaşmanın son dakikalarında LIVAKOVIC bir sakatlık problemi yaşamıştı. Bununla ilgili az önce resmi açıklamada kulüpten geldi. MR görüntülenmesi gerçekleştirilen Livakovic'in sağ arka adalesinde yırtık ve kanama teşhisi konulduğunu Sarı Lacivertli kulüpten yapılan açıklamadan öğrendik. Yaklaşık 3 hafta Livakovic'in sahalardan uzak kalması bekleniyor. Zaten bir sakatlık sürecinden gelmişti. Döndüğü ilk karşılaşmada, ilk 11'de oynadığı mücadelede yeniden bir sakatlık yaşadı ve yaklaşık 3 hafta sahalardan uzak kalması bekleniyor.
Esra, teşekkürler. LIVAKOVIC için biraz önce açıklama gelmişti. Sağ arka adalesinin yırtık ve kanama tespit edilmişti. En az 3 hafta sahalardan uzak kalacağı bilgisini de muhabir arkadaşımız Esra Köse bizlerle paylaştı. Bir kez daha Livakovic'e geçmiş olsun dileklerimizi de iletmiş olalım.
Zor maçları var Fenerbahçe'nin. Şimdi ona baktım. Lyon, Göztepe, Midtjylland, Rize, Demirspor gibi böyle önünde 5 tane kritik maç var. Orada İrfan Can Eğribayat bakalım neler yapacak.
Evet, bir kez daha geçmiş olsun. Bu son dakikayı ve üzerine de muhabir arkadaşımız Esra Köse'nin aktardığı bilgiyi de sizlerle paylaşmış olduk. Önemli bir kayıp. Ömer Necati, özellikle Fikret'in de saydığı gibi üst üste çok kritik karşılaşmalar var.
Evet.
En az 3 haftada yok.
Ben İrfan Can'a çok güveniyorum ya. Yani ben Adana Spor'dan beri takip ettiğim, aslında çok daha erken İstanbul yapmasını beklediğim bir kaleciydi.
Evet.
Tabii onun da eksiklikleri var. Yani LIVAKOVIC ile teraziye koyduğunda mutlaka LIVAKOVIC ağır basıyor ama İrfan Can Eğribayat'ta bulduğu şansı değerlendirme noktasında her zaman kendisini hazır tutan, mental olarak da hazır tutan bir kaleci. O yüzden hani çok büyük bir kayıp gözüyle bakmıyorum açıkçası. Yani Fenerbahçe için hani yaşanabilecek daha yani şu andaki hani stoper eksikliğinden mesela daha önemli değil bana göre yani.